Kanalımıza, yanımıza hoş geldiniz tekrardan. Çocuklar için onların gelişimini destekleyen, eğitimine katkıda bulunan, eğlenceli ve basit, aynı zamanda evde bulunabilecek materyallerle oyunlar hazırlıyoruz. Bugünkü oyunlarımız yine çok basit, eğlenceli ve evdeki malzemelerle yapılabilecek türden oyunlar. Eşleştirme parkuru yapacağız. Eşleştirme parkuru için karton zemin kullanıyorum. Karton zemini ben renkli kağıtla kaplayacağım. Parkur çizebilmemiz için A4 kağıt kullanıyorum. Parkuru karton zemine de çizebilirsiniz ancak parkuru değiştirmek isterseniz üzerine kağıt da yapıştırabilirsiniz zaten. Pet şişe kapakları kullanacağım. Pet şişe kapakları parkur üzerinde ilerleyecek. Bunlar başlangıç noktalarım olacak. Bunlar da eşleştireceğim noktalar olacak. Bunu şimdi birlikte yapalım. Öncelikle kartonu kaplamayla başlıyorum. Kaplamanız şart değil tabii ki. Ben sadece renk olsun istedim. Tamamdır. Şimdi A4 kağıdımızı yapıştıracağım. A4 kağıdı yapıştırdıktan sonra parkur çizeceğim. Çünkü buraya noktaları belirledikten sonra parkur çizmek istiyorum. Yine uhuyu alalım. Daha büyük bir parkur hazırlayabilirsiniz A3 boyutunda kağıtlarla. Daha çok zamanlarını alır, daha güzel olur. Bu şekilde yapıştırdım. Şimdi başlangıç ve bitiş noktalarını hazırlayacağım. Eşleştirme için ben dergilerden şu şekilde resimler buldum. Bir tane dergi vardı. Ondan bu şekilde resimler buldum. Şöyle göstereyim. Bowling topu, basketbol topu, futbol topu. Karşıları içinde, karşısında eşleştireceğimiz noktalar içinde krampon, file ve labut.
Labut.
Labut. <laughs> Yani <laughs> öyle bir şeydi.
Labut ya da babut.
Tamam. Bowling topuyla vurduğumuz bu şeyin adını şu anda hatırlamıyorum.
Labut ya.
Labut, labut. Öyle bir şey. Giden materyalimiz pet şişe kapağı olacak. Bunlar burada sabit olacak. Bunları buraya yapıştırıyorum.
Şimdi başlangıç noktası için buraları işaretlemek istiyorum. Bunları üzerine koyacağız. Şöyle dursunlar. Tam karşılarına denk gelmesin. Tamam, şöyle olsun. Parkuru tek renk yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü renkleri birleştirmesin. Yani parkurdaki çizgiyi takip etsin, rengi takip etmesin diye tek renk yapacağım. Hemen oynayalım. Futbol topuyla başlıyorum. Şöyle götürüyorum.
Basketbol.
Pardon, basketbol. Ve şimdi futboldayım. Krampona gittim. Ve bu topun adı var mıydı? Bowling topunun. Bu da 10 puan.
Bowling topu.
<laughs> İşte bu kadar. Oyunumuz böyle.
Bu oradan gol.
Evet, bu oyun hakkında yorumunuz varsa yaparsanız sevinirim.